Yeni Honda'm ile her şey Honda ile para kazanmak için çabalayacağız. Para kazanacağız. İnşallah bununla ve bununla kardeş yolcu alabiliriz diyeceğim. Alabiliyor musunuz? Güzel. Çok güzel. Çok güzel diyor. Bak bir de şarkı var biliyor musunuz kardeş? Bilmiyorsun. Bir sen söyleyeyim. Çok güzel diyor sadece. <laughs> Başka bir şey demiyor yani. Bir tane kelam çok güzel. Seni seviyorum diyor falan. Siz boş sevmeyin. Kimi çok severseniz sevdiğiniz elinden alınır. O yüzden sevmeyin kardeş. Ben de size öneri, tavsiye. Yani. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben BARIŞ CO. Adım Barış. Soy ismim Sarıtaş. Taşlı taş taş. Sarı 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 taşlar olmuş olmuş sapsarı taşlar. Sizin beğenmeniz ile olmuş Barış bir ünlü. <laughs> O hiç iyi olmadı biliyorum. Mani falan hiç yakışmadı ama olsun. Yani bir şey denedik yani. Denedik ve onaylama çalışıyoruz. Bu reklamı gitsem bu tipe bak la, şu tipi görsem altıma sıçarım. Bu ne oğlum? Sakallı kes ulan. Böyle oğlum. Buna bak ama bunu küçük dayı. Yani yakışıklı. Aman bana ne? Ben niye adam bak? Ben baksam iyi olur. Ha. Telefonu kasıyor bana manyak gibi. Niye kasıyor? Yeni arabamı çarptım lan, Enes Batur gibiyim. Ağlıyor bunda ugu kaka kakalar kulaşı kutu kaka. Böyle şarkılar nereden buluyorsun ugu kaka? Ugu kaka ne hakikaten ugu kaka ne ya? Biz hav diyor, biz ugu kaka diyor. Ben şey diyeyim bari. Dayacık dayacık sokaklar, barış misket yuvarlar, yuvarlamadı kediler gözüm yavladı. <laughs> Bak bu oldu. Bu videolara katılıyor bak. 5 dakika, bir saniyede şarkı buldum. Yani düşünün yani bir saniye şarkı bulan. Telefonu kasmasa iyi de işte kasmalı. Anam baban ölmeyesi kasmam. Kapçıkın çocuğu. Kapçıkın oğlu. Kasm. Senin gibi direksiyonu, seni direksiyon niyetin kullanan Barış'ım ben. Ellerini seveyim. Buton ayağı, buton boyut değil. Grafik ayarla, renk ayarı, drift ayarla, süspansiyon hava durumu, ana menü. Ok butonlu geri dön, oyuna devam et. Dayı ok butonlarını kullanalım bari. Bu da kaldı. Gane kaldı bu ya şimdi. Dur. Her şeyin çözümü var. Olma. Her şeyin bir çözümü var. Olmadı ya. Olmadı ya. Saçım dolam dolam. Koynunda kurbanın olam. Eğer başkaya seversen boya bana amına koyan.
Honda bak her şey sendeymiş ama sen bir tane yolu düzgünce sürdüremiyorsun bana. Dur. Dayı Honda'da bir şey yok. Ben de var. Ben beceriksizim. Bay beceriksiz. Bay beceriksiz. Yani bay becerikli ya. Baş beceriksiz. <laughs> Bay becerikliyse baş beceriksizlik kardeş. Sıkıntı. <laughs> 400 diye şu an para birikmiş. Oo, güzel iyi para birikmiş de. Bunu nerede bırakacağım bu kaneyi? Kaneyi ben nerede bakacağım ben bu kaneyi? Oğlum mesela nerede bakacağım lan? Burada mı bakacağım? No. E döneceğim. Yol varmış lan. Kocaman yol varmış oğlum. Nereden geldim la ben? Ben bana nereden geldim? Daha demin evdeydim. Böyle bir şey var arkadaşlar. Adam var diyor ki biz bu aralar nereden geldik? Aman aman diyor. Daha demin evdeydim diyor. Yani. Yine bu etlemeni falan uğraşmayacağım. Bu fazla video fazla izlemeyeceğim bildiğim için yani. Çünkü altta da bir keyif çekiyorum dayı. O da zamanım yeterse tabii. Muhim olursa, muhim kötü olursa çekmiyorum. Çek. Tak tak dediğim hani. Taksi göre bitirdi 2000 5000 2000 5000 2000'ye 5000 para kazandım. Bak 2000 5000 dedim mesela oyunda bile yani parayı görünce diyorum ki bu para mı? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. 2500 lira bize para geçti. 2,5 lira para geçti. Bu para ne işe yarar? Daha bir şey yapmaz. Ama arkadaşlar yani neyse arkadaşlar taksicilik yaptık deriz. Yani bir şeyler deriz yani. Allah'a emanet arkadaşlar. Diyeceğim dur bakalım. Çünkü poz vermiş. Poz verelim. Görüyorum o güzel pozu. Güzellik geliyor öyle haş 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 deriz galiba. Oğlum çocuk sapıttı lan. Çocuğa bak. Alıyor konumda gaga gagala göç kudu gaga. Kafam güzel kardeş. Versene bana amca 100 bin lira. <laughs> Çocuk öyle diyor bak nasıl. Çocuk maşallah enerji de iyi. 10 dakika enerji ben olsa dünyayı fethederim kardeş. Ama mesela yani. Dur. Sağ kapıyı aç. Aynen şöyle de sağ kapıyı aç diyelim. Gelelim şöyle az daha. Taksi olmayalım dur. Şöyle gelelim. Arkadaşlar sizi seviyorum. Siz beni sevmiyorsunuz biliyorum. Evet, beni kaybettiniz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Babuş. Allah'a emanetsin. Kendinize iyi bakın.